Selam dostlar, öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlere ana karakterin aşırı güçlü olup gücüyle herkesi şaşırttığı beş farklı animeyi derledim. Umarım derlediğim animeleri beğenir ve kendinize izleyebilecek bir şeyler çıkartabilirsiniz. Haydi o zaman vakit kaybetmeden videoya geçelim.
一緒の部屋で大丈夫なのか？
はい？
ユーナを見て、しかも触れるんだぞ。妙な真似はされなかったのか？
妙な真似。
これは何かあったわね。
Fuyuzora çocukluğundan beri hayaletlerce ele geçirilen, ruhsal güçlere sahip olan biridir ve bu durum hayatında birçok probleme sebep olmuştur. Ta ki şimdiye kadar. Artık ruhlara karşı savaşmayı öğrenmiş olan Fuyuzora kendine kalacak bir yer bulup herkes gibi normal bir hayat sürmeyi istemektedir. Ve tabii ki liseye gitmeyi. Ev arayışına başladıktan sonra çok ucuz bir yer olan eskiden kaplıca olarak kullanılmış Yuragi Oteli'ne rast gelir. Ve tabii ki çok ucuz olmasının bir sebebi vardır. Kaplıcanın yakınında cansız bedeni bulunan liseli bir öğrencinin ruhu ortalıkta cirit atmaktadır. Ancak Fuyuzora için bu bir sorun teşkil etmemektedir. Çünkü otelin diğer sakinlerinin hepsi güzel kızlardır.
入っていいわよ。
ん？またこのパターンか。
Ana karakterimiz ailesinden kalmış olan borçları ödemek ve tek ailesi olarak gördüğü küçük kardeşine bakabilmek için yüksek maaş alması gereken bir işe girmek ister. Bunun için Büyük Ağaçlı Akademi adıyla bilinen bir liseye kayıt olur ve cadı avlayarak para kazanmak ister. Fakat ana karakterimizin bulunmuş olduğu otuz beşinci birlik diğer birlikler tarafından pek de sevilmeyen, hatta küçümsenen bir birlik olarak görülmekte ve aşağılanmaktadır. Fakat bunun üstüne bir gün üst düzey cadı avcısı olan birisi ceza olarak otuz beşinci birliğe atılır ve ezik olarak adlandırılan otuz beşinci birliğin gerçek potansiyelini ortaya çıkartır ve animemiz başlar.
今まで俺の口から出た言葉は全て嘘だったんじゃないかと思えるくらい腹の底から出た本音。殺してやる。
Dostlarım, videoyu kısa bir süreliğine kesiyorum ama sizlere güzel bir haberim var. Dünyanın en çok oynanan oyunlarından bir tanesi olan P U B G Mobile yakın zaman içerisinde oyuna Jujutsu Kaisen temalı bir oyun modu getirdi. Sizin de çok iyi bildiğiniz Jujutsu Kaisen animesindeki bütün ana karakterleri adamlar oyuna getirmişler. Bunların içinde Itadori, Megumi, Gojo ve Nobara var. Nobara'nın yanında Jujutsu Kaisen animesindeki başka bir favori karakterim olan Satoru Gojo da gayet iyi duruyor açıkçası. E karakterleri övdüm.
Hadi gelin bir de yeni gelmiş olan bu oyun modundaki yararlanabileceğiniz bazı özelliklerden bahsedeyim. Bunlardan bir tanesi oyunu oynayarak keşif puanları biriktirebilir ve biriktirmiş olduğunuz bu puanları kullanarak ücretsiz olarak verilen hediyelerden faydalanabilirsiniz. Jujutsu Kaisen moduyla haritanın içerisinde saklanmış olan lanetli eşyaları da arayabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi de Sukuna'nın lanetli yirmi parmağı. Oyuna lanetli eşyalar eklenmiş olduğu kadar lanetli ceset bombası gibi komik ve eğlenceli şeyler de eklenmiş ve sizler de oyuna getirilen bu eğlenceli oyun modu olan Jujutsu Kaisen modunu arkadaşlarınızla beraber oynayıp keyifli zaman geçirebilir ve yeni gelen bu anime temalı oyun modunu deneyimleyebilirsiniz. Hayatının neredeyse her gününü aynı geçiren ve çok sakin bir lise öğrencisi olarak bilinen Itadori Yuji daha küçük bir çocukken annesini ve babasını kaybeder. Bunların üstüne hiçbir işi rast gitmeyen Itadori'nin yıllar sonra tek aile bireyi olarak bilinen büyük babası da vefat eder. Fakat bir gün okulun gizli olayları araştırma kulübünde en güçlü lanet olarak bilinen Sukuna'nın parmağı kaybolur. Sukuna'nın parmağı özel lanet sınıfına giren ve son derece tehlikeli olan lanetli bir eşyadır. Ve bu eşya yüzünden bütün okulu lanetler basmıştır. Itadori de okuldaki lanetleri yenebilmek için en güçlü lanet olan Sukuna'nın parmağını yemeye karar verir. Ve Yuji en güçlü lanet olarak bilinen Sukuna'nın parmağını yemesinin ardından Sukuna Yuji'nin bedeninde reenkarne olur ve hikayemiz başlar.
目には目を、歯には歯を、悪には悪を。あんたは変わった。瞳終わりだ。
Derslerinde başarılı, çok iyi aikido yapan ve aynı zamanda güzel bir kız olan lise öğrencisi Sakura Sakura Koiji, bir gün otobüsle eve dönerken pencereden birisinin insanları mavi bir alevle diri diri yaktığını görür. Telaşlı olay yerine gittiği zaman ise çevrede bu olayla ilgili hiçbir ize rastlayamaz. Ertesi gün okula giden Sakura, sınıflarına yeni gelen transfer öğrenci Rei Ogami'nin bir gün önce insanları yakan kişi olduğunu fark eder. Başlangıçta bu olaylarla ilgisi olmayan, son derece masum biri gibi gözüken Rei'nin kısa zamanda devlet için çalışan özel güçlere sahip olan Codebreaker olarak bilinen bir suikastçı olduğu ortaya çıkacaktır.
よし、行ってこい！
Animemiz insanlara benzeyen ama aynı zamanda belirli hayvanların kulaklarına ve kuyruklarına sahip canlıların yaşadığı fantastik bir dünya olan Flonyard dünyasında geçmektedir. Anlayacağınız Nekoçanların bulunduğu harika bir dünya. Nekoçanlarımız gibi harika olan canlıların yaşadığı bu dünyamızda Mutlu ve barışçıl bir şekilde yaşamak varken başka bir krallık olan Biscotti Krallığı saldırıya uğrar. Biscotti Krallığı'nı kurtarmak için de krallığın prensesi halkını savunmak için başka bir dünyadan bir kahraman çağırır. Ve bu kahraman da sıradan bir ortaokul öğrencisi olan Izumi, yani ana karakterimizdir. Neko-chanları sevin. Ve dostlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu izlerken keyif alabilmiş ve en önemlisi de kendinize izleyebilecek bir şeyler bulabilmişsinizdir. Ha bu arada videolarımı ve kanalımı seviyorsanız da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it. V I P. Go ahead, be gone with it. Drinks on me. Go ahead, be gone with it. Twerking with. Go ahead, be gone with it. Look at those hips. Go ahead, be gone with it. Make me smile. Go ahead, be gone with it. Go ahead, child. Go ahead, be gone with it. Get your sexy out. Go ahead, be gone with it. Get your sexy out. Go ahead, be gone with it. Get your sexy out.